Gündem dışı üçüncü söz beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte gerçekleşen Başbağlar katliamı hakkında söz isteyen Erzincan Milletvekili Süleyman Karaman.
Sayın Başkanım, Gazi Meclisimizin değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarım, sevgili hemşehrilerim, hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Gazi Meclisimizin kürsüsünden milletimizin hafızasında derin yaralar açan insanlık dışı bir katliamın yıl dönümünde söz almış bulunuyorum. iki Temmuz'da yaşanan, içimizi sızlatan Madımak katliamının hemen ardından beş Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Erzincan'ın Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyümüzde bir katliam yaşanmıştır. Eli kanlı teröristler tarafından gerçekleşen menfur saldırıda otuz üç sivil vatandaşımız çoluk çocuk demeden acımasızca şehit edilmiş, köyümüz ateşe verilmiş, camimiz, Kur'an kursumuz ve evlerimiz yakılmıştır. Bu alçak ve acımasız saldırıları gerçekleştiren zihniyet milletimizin birlik ve beraberliğini hedef almış, kardeşliğimize, ortak değerlerimize kastetmiştir. AK Parti olarak kimden ve nereden gelirse gelsin masum canlara kıyan terörü kınıyoruz ve lanetliyoruz. Başbağlar halkı yaşadıkları tarifsiz acıya rağmen gösterdikleri sabır, vakar ve devlete olan bağlılıklarıyla milletimizin gönlünde müstesna bir yer edinmiştir. O karanlık günün ardından annelerini, babalarını, büyüklerini, evlatlarını, eşlerini toprağa verdiler ama vatan sevgilerinden, bayraklarına olan sadakatten asla vazgeçmediler. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden Başbağlar halkını en kalbi duygularımla selamlıyor, kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Orada yaşananları unutmadık, unutmuyoruz, unutturmayacağız. Bu vesileyle herkesi beş Temmuz'da Erzincan Valimiz Sayın Hamza Aydoğdu'nun himayelerinde hem Erzincan Kemaliye Başbağlar Köyü'nde hem de İstanbul Fatih'te düzenlenecek şehitlerimizi anma programımıza davet ediyorum. Hep birlikte dualarımızı, duygularımızı ve umutlarımızı paylaşmak üzere sizleri de aramızda görmekten onur duyuyorum. Ancak sadece unutmamak yetmez. O topraklara sahip çıkmak, hayatı yeniden yeşertmek ve huzuru kalıcı kılmak da hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu bilinçle devletimiz o dönemin imkanları çerçevesinde Başbağların derin yaralarını sarmak için elinden geleni yapmıştır. Acılarla yoğrulan o topraklarda, toprakları yeniden ayağa kaldırmış, köyümüz adeta küllerinden doğarak yeniden inşa edilmiştir. Özellikle son yıllarda güvenlikten ulaşıma kadar birçok alanda önemli yatırımlar gerçekleştirilmiştir.
Başbağlar güvenlik yolu acılardan umuda, yalnızlıktan sahiplenmeye uzanan bir vefa köprüsüdür. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere son başbakanımıza, bakanlarımıza, valilerimize, milletvekillerimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ama biliyoruz ki bu yetmez. Erzincan'da hayata geçirdiğimiz projeler bu topraklara olan inancımızın, milletimize duyduğumuz sevdanın en somut göstergesidir. Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği ve destekleriyle, son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın katkılarıyla ve tüm paydaşların emekleriyle Erzincan'ın dört bir yanında yükselen eserlerle şehrimiz adeta yeniden inşa edilmiştir. Yeni dört yol hastanesi, yeni havalimanı terminali, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi, iki bin kişilik polis okulu, on iki bin kişilik yirmi dört saat yaşayan modern stadyum, Türkiye'nin tek tavuk kombinası, Kızılay Maden Suyu Fabrikası, Turnaçayırı Ballı Barajı, Sansa Deresi ve şehrin dört bir yanında yapılan duble yollar, Ergan Dağı Kayak Merkezi yapımı devam eden büyük projeler ise Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayarak Erzincan, Refahiye, Kemaliye, Malatya yolu ve tünelleri, Erzincan Başköy Çayırlı yolu, İl Emniyet Binası, Vaskirt Millet Bahçesi, Kızılay Hoca Bey Dönüşüm Projesi, B S O S B yapımı, Şeker Makine Fabrikası'nın üretim devam etmesi istiyor ve talep ediyoruz. Ayrıca yatırım programında yer alan ve bir an önce başlamasını istediğimiz önemli projeler arasında Sivas-Erzincan Hızlı Treni, Sakal Tutan Ahmediye ve Kızıldağ Tünelleri, Erzincan Kemaliç Kemaliye yolunun yapılması, Merkez Çarşısı'nın ve kentsel dönüşüm alanlarının tamamlanmasını istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki Erzincan'a yapılan her yatırım yalnızca bir şehre değil, bu milletin ortak geleceğine yapılan bir yatırımdır. Başbağların ve Erzincan'ımızın çocukları ve torunları için daha yaşanabilir bir il, daha güçlü bir yarın inşa etmek bizim için sadece bir görev değil, aynı zamanda vicdani bir sorumluluktur. Bu anlayışla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koydukları terörsüz Türkiye vizyonu sadece bir güvenlik politikası değil, aynı zamanda milletimizin geleceğini terör belasından tamamen arındırma iradesidir. Başbağlar halkı yaşadığı tarifsiz acılara rağmen devletine, bayrağına, vatanına olan bağımsız bağlılığından asla vazgeçmemiştir. Terörsüz Türkiye projesine gönülden destek vermelerinin sebebi de budur. Bir daha böyle acılar yaşanmasın diye, bir daha kan ve gözyaşı dökülmesin, evlatlarımız şehit olmasın, analar ağlamasın diye bu projeye, terörsüz Türkiye'ye sahip çıkıyorlar. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.